Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim, kıymetli takipçilerimiz. Kanayan Yara Doğu Türkistan konulu bir programlar zinciri başlatacağız inşallah. Bugün de açılışı yapmak üzere bir giriş konuşması olsun diye Abdullah Oğuz hocamızla bir söyleşi yapacağız inşallah. Doğu Türkistan'ın şu anki durumu ile ilgili genel güncel bilgileri kendisinden alacağız. Abdullah Oğuz hocamızla ilgili kısaca biyografisini söylemek gerekirse üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Doğu Türkistan'ın Hoten şehrinde doğdu. bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye'ye geldi. Orta ve lise öğrenimini T E D Ankara Koleji'nde, üniversite eğitimini Selçuk Üniversitesi İşletme Bölümünde doksan altı yılında tamamladı. Askerlik görevini tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir yılları arasında reel ve finans sektöründe müfettişlik yaptı. İstanbul Üniversitesi Türkiyat Enstitüsü'nde yüksek lisans yaptı. iki bin bir yılından itibaren ise reel sektörde finansman yöneticiliği yapıyor. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Türkiyat Enstitüsü'nde doktora yapıyor. İleri düzeyde İngilizce biliyor. Hocam hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz hocam. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. İnşallah daha iyi günleri bizi göreceğiz. Hem Doğu Türkistan için hem ülkemiz için. Onun ümidiyle yaşıyoruz.
İnşallah. Şimdi hocam e, Hazreti Ali'nin meşhur bir sözü var biliyorsunuz. E, Bir zulme engel olamıyorsanız hiç olmazsa onu bütün dünyaya duyurun. Biz de en azından e, bu zulmü haberdar etmek için, insanlara anlatmak için buradayız hocam. Bugünden itibaren programlar yapmayı düşünüyoruz. Beraber karar aldık inşallah. Bundan sonraki haftalarda da e, sizinle e, çok uzun sürmemek şartıyla, yani insanlar sıkılmasınlar, programdan kopmasınlar diye yirmişer dakikalık program yapmayı düşünüyoruz hocam.
Tabii tabii.
Ee, İnşallah hocam sözü size bırakıyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim değerli.
Gündem hakkında hocam değerlendirmelerinizi alalım inşallah hocam. Buyurun.
Ha, çok teşekkür ederim hocam. Ee, sizin nezdinizde e, İyi Dünya Derneği'ne de e, ve bu dernekte faaliyet gösteren değerli kardeşlerime hepsine canı gönülden teşekkürlerimi arz ederim. Allah razı olsun. Bizi hatta e, geçen yıllarda bizzat Sivas'a kadar davet etmiş. Orada da Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerinizin e, derdine ses olmak için e, güzel bir faaliyette bulunmuştunuz. Allah razı olsun. Şimdi değerli hocam, e, biliyorsunuz bugün Doğu Türkistan'la ilgili olarak artık e, mızrağın çuvala sığmadığı bir durumla karşı karşıyayız.
Şimdi e, Doğu Türkistan'da ne olduğu konusunda e, konuşacaksak e, konuya şöyle başlamakta fayda var. Şimdi hepimizin bildiği gibi İslam aleminin her tarafı e, acı gözyaşıyla e, maalesef kanıyor. Ancak bunların arasında Doğu Türkistan'ın yeri bambaşka. Çünkü Doğu Türkistan'da olan artık bir zulüm kelimesinin çerçevesinin dışına çıkmış tam anlamıyla bir soykırım. Şimdi bugün Doğu Türkistan'da yaşananı tarihimizde karşılaştırabileceğimiz, yani İslam tarihinde karşılaştırabileceğimiz belki de tek zaman dilimi Endülüs'teki Müslümanların İspanyol Engizisyonu tarafından son ferdine kadar ortadan kaldırıldığı ya da sürüldüğü ya da Hristiyanlaştırıldığı ve oradaki İslami varlığın tamamen ortadan kaldırıldığı, tarihi eserleriyle, kültürel eserleriyle, her şeyle tamamen ortadan kaldırıldığı o Endülüs'teki Müslüman soykırımıyla karşılaştırabiliriz. Çünkü bugün Çin Komünist Partisi'nin yönetimindeki Çin Kızıl Terör Devleti, Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Türk varlığını tamamen ortadan kaldırmaya yönelik planlı, programlı, uzun yıllardan beri ajandasında bulundurduğu bir programı artık dünyada kendisine karşı koyacak bir güç olmadığına kanaat getirdiği andan itibaren Doğu Türkistan'da uygulamaya başladı. Şimdi bugün yaşanan, Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımın başlangıç tarihi iki bin on altı yılının Ağustos ayının otuzudur. Şimdi bize bazen soruyorlar ya Doğu Türkistan'daki bu e, zulüm, bu asimilasyon politikaları dört yıllık, beş yıllık bir mesele değil. E, Çinlilerin Doğu Türkistan'ı ilk işgal ettiği bin yedi yüz elli yedi yılından bu yana iki yüz elli yıldır var olan bir varlık mücadelesi. Niye bugün bu kadar çok fazla bu meseleyi gündeme getirmeye başladınız diye soruyorlar. Orada söylediğimiz söz şudur. Bugün Çinliler topyekün bütün unsurlarıyla, bütün enstrümanlarıyla, bütün ellerinden gelen gücüyle Doğu Türkistan'daki Müslüman varlığı yok etmek için ortaya çıktılar ve artık bundan hiç kimse istisna değil. Yani Doğu Türkistan'da bugün Çinliler sadece dindar insanlara, sadece Türk milliyetçisi insanlara değil, Müslümanlıkta tarihinde herhangi bir izi olan ya da kendisi Çinli olmayan herkese karşı çok ciddi büyük bir düşmanlıkla oradaki Müslüman ve Türk varlığını yok etmeye yönelik bir kampanyaya başladı. Şimdi bu işler e, esas itibariyle dediğim gibi tarihten bu yana peyderpey yavaş yavaş gelerek şey yaptı ve iki bin on altı yılının Ağustos ayının otuzunda Doğu Türkistan'daki bugün soykırım başladı. Ve bir Nisan, yani biz bu e, bir Nisan'da biliyorsunuz şaka değil e, soykırım diye bir kampanya başlattık bütün Türkiye çapında. Sağ olsun İ H H ve diğer e, bu konuda Doğu Türkistan'a destek veren sivil toplum kuruluşları, yaklaşık olarak iki yüz tane sivil toplum kuruluşu ve otuz dört ülkede yapıldı bu program. Doğu Türkistan'da yaşanan bu soykırıma ses verdiler. E, temel mesele şuydu, bu işin yasal e, altyapısını da bir Nisan iki bin on yedi yılında yaparak başladı Çinliler bugünkü soykırımda. Şimdi bugün Doğu Türkistan'da olan bitenle ilgili olarak herkesin kulağına e, parça parça farklı farklı şeyler geliyor ama eğer biz resmin tamamına ya bütün bu parçaları bir araya getirerek baktığımız zaman ortada olan şeyin bir soykırım olduğu çok açık bir şekilde ortada. E, konuşmamın son kısmında da inşallah Allah nasip ederse burada yaşananlara bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen soykırımın önlenmesi ve cezalandırılmasına dair sözleşmedeki e, şeylere uyumu ile ilgili olarak e, kısaca bahsedeceğim. Şimdi bakın Doğu Türkistan'da bugün ne oluyor? Bugün Doğu Türkistan'da topyekün Çin devletinin almış olduğu bir karar ve program dahilinde komple bütün Doğu Türkistan'daki Müslüman Türk varlığını yok etmeye, asimile etmeye, herkesi Çinlileştirmeye yönelik bir politika uygulanıyor. Bu politikanın temel araçları bir, hapishaneler. Doğu Türkistan'da bugün yaklaşık olarak yüz binlerce insan geçmişte yapmış olduğu, o dönemde suç olmayan ya da İslam'ın ve Müslümanlığın en temel gerekli olan işlerden dolayı onlarca yıl hapis cezasına çarptırıldı. Nedir bunlar? İşte cemaatle namaz kılmak, bir namazda imamlık yapmak, çocuğuna dini nikah kıymak ya da çoluğuna çocuğuna ne bileyim içki içme evladım gibi dini nasihatlarda bulunmak. Şimdi hapishane dediğiniz zaman sizin aklınıza e, Türkiye'nin bazı hapishanelerinde olduğu gibi insanların sıra sıra ranzalarda yatıp vakit öldürdüğü yerler gelmesin. Çin'deki ve Doğu Türkistan'daki hapishaneler her türlü insanlık dışı muamelenin sıradanlaştığı ölüm çukurlarıdır. Ve oralarda insanların organlarının sipariş üzerine alınıp satıldığı yönünde de çok ciddi kanıtlanmış raporlar var. Şimdi yüz binlerce insan hapishanede ve bugün Doğu Türkistan'da işlenen soykırımın aslında en temel unsuru olan toplama kampları. Biliyorsunuz toplama kampı konsepti aslında İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Yahudileri ortadan kaldırmak için, Stalin'in muhaliflerini ortadan kaldırmak için, Mao'nun yine muhaliflerini ortadan kaldırmak için kullandığı bir soykırım aracıdır toplama kampı. Yani Çinlilerin e, o propaganda yalanlarında söylediği gibi insanları eğitmek için, insanlara bir dil öğretmek için vesaire öğretmek için yüksek duvarlı, dikenli, telli, işte önünde karakollu, insanların zorla geceleri orada kaldığı yerler yapmazsınız. Toplama kamplarında Birleşmiş Milletler'in vermiş olduğu rakam en az bir buçuk milyon. Şimdi uydudan tespit edilen toplama kamplarının yerleri, kapasiteleri ve bizim e, bu konudaki araştırmalarımızın sonucunda ortaya çıkan rakam bunlardan çok çok daha yüksek. Yani üç ila beş milyon arasındaki insanın bu toplama kamplarında bulunduğu yönünde bilgilerimiz var. Şimdi bu toplama kamplarında ne oluyor? Ben önce şöyle bir şey daha ayrıntı vererek başlayayım toplama kampına. Şimdi bakın, bir insanı hapishaneye atmak için sizin e, uyduruk da olsa bir mahkeme yapmanız lazım. Yani Çin'de hiçbir mahkeme bağımsız ya da özgür karar vermez. Ama ne olursa olsun bir insanı hapse atmak için bir mahkeme yapmanız lazım.
E, uyduruk da olsa, yalandan da olsa bir kanuna istinad etmeniz lazım ve o insana kaç yıl yatacağını söylemeniz lazım. Ama toplama kampı dediğiniz bu soykırım e, müesseselerinde yatan hiç kimse, ama hiç kimse, bu da Çinlilerin itirafıdır, hiç kimse, hiçbir mahkemede yargılanmış, hiçbir yasal suçla suçlanmış ve de ne kadar yatacakları belli olmadığı şekilde de o toplama kamplarına atılıyorlar. Bu toplama kamplarına atılan insanların profiline baktığınız zaman on dört yaşından seksen yaşına kadar insan var. Eğitimsizinden üniversite profesörüne, beş altı tane yabancı dil bilene, işsiz gençten milyon dolarlık, yüz milyon dolarlık ticaret yürüten insana, akademisyenlere, sanatçılara, futbolculara kadar Doğu Türkistan toplumunun her katmanından insan var. Yani burada bu toplama kamplarının herhangi bir şekilde eğitim ya da başka bir şey için açılmadığı çok açık net. Yani e, su gibi Çince bilen, hayatının yirmi yılını Çin Komünist Partisi'ne adamış, işte devlette bürokratik yapmış, işte dünyanın en iyi üniversitelerinde büyümüş, okumuş ya da ne bileyim futbolculuk yapan ya da bir sanatçı olan bir insanın herhangi bir mesleki eğitime ihtiyacı olmayan insanların da buralarda çok sık şekilde yaşandığını biliyoruz. Şimdi buralarda ne yaşanıyor? Bakın buralardan çıkıp bir dünyaya kavuşabilmiş yaklaşık on kişi var. Şu soru akla gelir hemen. Bu insanlar nasıl çıkabilmişler? Bu insanlar başka ülke vatandaşı. Yani Doğu Türkistan'daki toplama kamplarından çıkıp bir dünyaya kavuşabilmiş insanların tamamı başka ülke vatandaşı. Ve şunu çok iyi biliyoruz. Bu şu anda o toplama kamplarında, o hapishanelerde ya da dışarıda gözetim altında onlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da var. Ve bu toplama kamplarından kurtulmuş ablalarımızın ve abilerimizin vermiş olduğu şahitlik. Bunlarla ilgili olarak mesela Gülbahar Celilova diye bir ablamız var. Ben de birkaç yere kendisiyle beraber gittim. Şahitliğine de bizzat şahitliğim vardır. Oralarda yaşa başına gelenlerle ilgili olarak ne yaşadığını anlatan onlarca videosu var. İnternete yazarsanız çıkar. Onlardan bir tanesini bir dinleyin. Ben bunların ayrıntısını ve teferruatını burada anlatabilecek yüreğe sahip değilim. Yani bunu tekrar etmenin çok şeyi yok. Ama bakın buralarda her türlü işkence, her türlü insanlık onurunu zedeleyecek muamele, insanların dini inançlarından tamamen vazgeçerek komünist, ateist Çinliler olduklarını kabul ettirinceye kadar buralarda kaldıklarına dair şeyler var. Yani özellikle Gülbahar ablam on dört yaşından seksen yaşına kadar kadınlara şahit olduğunu, işkenceye şahit olduğunu anlatıyor. Ve burada yaşayan insanlara her gün ne olduğunu bilmedikleri ilaçlar ve ne olduğunu bilmedikleri aşılar yapılıyor.
Dolayısıyla burada yaşayanların yani herhangi bir insani hakkı yok. Buralar tam anlamıyla Doğu Türkistan'daki Müslüman toplumu dönüştürüp Çinlileştirmek, dönüştüremediklerini de öldürmek için kurulmuş aynı Hitler'in kurduğu müesseseler gibi yerler. Hani e, aynı yalanı tekrar ediyor Çinliler. Hitler'in e, toplama kamplarının girişinde Arbeit macht frei yazar. Çalışmak özgürleştirir demek. İlk etapta, ilk açtığı zaman e, dünyaya söylediği yalan da oymuş. Ben burada insanları meslek edindiriyorum diye. Hitler'in, şey, Stalin'in kurmuş olduğu gulakların uzun açılımı da insanları çalıştırarak dönüştürme kampları gibi şeylerdir. Şimdi yüz binlerce insan hapishanelerde, milyonlarca insan toplama kampında. Peki ya çocuklar? Yani hem bu toplama kampında anası babası olan ya da dışarıdaki Uygur ebeveynlerinin çocuklarını da çocuk kampı adı ismini verdikleri yerlerde tamamen Çin gelenek ve göreneklerine göre yetiştiriyorlar. Bu çocuklar oradan çıktıkları zaman, yani o çocuk kampı dedikleri çocuk hapishanelerinden çıktıkları zaman ne dinlerini ne milliyetlerini hiçbir şekilde hatırlamayacaklar. Geçenlerde internete bir video düştü. Bir tane küçük kız. Orada öğretmeni şey diyor. E, abinin adı ne diyor? Abimin Çince ismini bilmediğim için söyleyemem. Beni, bana kızarsınız, döversiniz diyor. Yani oradaki çocukların kendi isimlerini, akrabalarının isimlerini bile Çince harici herhangi bir dille ifade edebilme gibi özgürlükleri yok. Yani çocuklarımız da, yani milyona varan çocuk da bu çocuk yetimhane vesaire adı altındaki yerlerde Çinlileştiriliyor. Hapishane, toplama kampı, çocuk kampı. Peki dışarıda yaşayan insanların hayatı normal mi? Yani bu bahsettiğim e, kamp ya da hapishanede olmayan insanların katiyen değil. Onların hayatı da yedi gün yirmi dört saat gözetim altında. Yani bugün Çin artık bütün dünyanın bildiği gibi gözetim teknolojilerinin en ileri seviyesine ulaşmış bir ülke. Doğu Türkistan'da evinizden çıkıp işinize gideceğiniz beş yüz metrelik yerde en az on kamerada gözetleniyorsunuz. Cep telefonu sürekli kontrol altında, iş yerinizde, sokakta, her yerde gözetim altındasınız. Hatta geçenlerde bu e, Türkiye'de de çok meşhur olan Huawei, e, Çin'de e, bu gözetleme kameralarına Uygurları ayırt eden bir yazılım yapıp bunun patenti için başvurduğunda yakalandı. Yani artık Doğu Türkistan'da ve Çin'in diğer bölgelerindeki gözetleme kameraları yoldan geçen bir insanın Uygur mu yoksa Çinli mi olduğunu ayırt eden bir teknolojiyle takip ediyor. Sizin yürüyüşünüz, hızınız, arabanızı nereye park ettiğiniz, atıyorum her gün akşam saat sekizde evinize geliyorsanız, bir gün onda geldiyseniz hemen tak kardeşim hayırdır vesaire gibi sorgular, sualler.
Hatta geç, işte geçen gün bir yerde okudum. Çinli'nin biri ya gitmiş Doğu Türkistan'da bir şeyler yapmış, geri dönmüş. Ya demiş bu kadar da kontrol gözetleme olmaz demiş. Adama dört yıl hapis cezası vermişler. Yani bu şekilde çok ağır bir kontrol altında. Yani o bin dokuz yüz seksen dörtte romanını okuyanlar varsa George Orwell'in aramızda, oradakiler e, o şey yapabileceklerdir. Orada anlatılan distopya bugün Doğu Türkistan'da birebir hayata geçmiş durumda. Şimdi hapishane, toplama kampı, çocuk kampı, dışarıda gözetlendiniz. Neresi kaldı? Evinizin mahremiyeti kaldı. Yani insanın aklına şu gelir, tamam.
O da, o da kaldıysa hocam. O da kaldıysa tabii ki.
Efendim?
Bakalım o da kaldıysa.
Hayır, onu onu da onu da asla bırakmıyorlar. Onu asla bırakmıyorlar. Bakın, onu da kontrol etmek için Doğu Türkistanlıların evlerine kardeş aile adı altında Komünist Partisi'nin yetkililerini gönderiyorlar. Onlar da geliyor sizinle yatıyor, sizinle içiyor, sizinle yiyor. Hatta bunun propagandasını Çinliler bizzat kendisi yapıyor. Geçenlerde Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi'nin yayın organı olan Şincan Gazetesi'nde bir milyon altı yüz bin Çinlinin işte bu Doğu Türkistan'daki evlere kardeş aile kampanyası adı altında gittiğinden bahsetti. Yani bu şu, o adam sizinle beraber yiyor, yatıyor, içiyor, vakit geçiriyor ve şundan emin olmak istiyor. Sizin herhangi bir İslami faaliyette bulunmadığınızda, herhangi bir milli kültürünüzü devam ettirecek faaliyette bulunmadığınızdan, domuz yediğinizden, içki içtiğinizden emin olmak gerekiyor ki toplama kampına ya da hapishaneye gönderilmeyin. Yani bu şekilde aynı zamanda Doğu Türkistan'ın bazı bölgelerinde erkeklerin tamamının toplama kampında olması nedeniyle bu evlere giden Çinlilerin yaratmış olduğu ahlaksızlık ve rezillikler de işin başka bir tarafı. Şimdi bu şekilde bir insanın, Doğu Türkistan'da yaşayan herkesin hayatının yedi gün yirmi dört saati Çin Komünist Partisi'nin kontrolü altında ve bu şekilde asimilasyon ve soykırıma tabi tutuluyor Doğu Türkistan'daki Müslüman Türk kardeşlerimiz. Aynı zamanda Çinliler Doğu Türkistan'daki Müslüman nüfusu azaltmak için çok uzun zamandan beri sistematik bir göç politikası izliyorlar. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin Komünist Partisi, Çin Halk Cumhuriyeti kurulduğu zaman Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklerin oranı yüzde doksan bir. Çinlilerin oranı ise sadece yüzde altı. Bugüne geldiğimizde Çinlilerin Doğu Türkistan'daki oranı yüzde elliyi geçmiş durumda. Aynı zamanda bugün özellikle iki bin on sekiz yılından sonra, bu da Çin'in de resmi devlet rakamları, kadınların zorla kısırlaştırılması, kürtaj gibi yöntemlerle Doğu Türkistan'daki doğurganlık ve nüfus şeyinin çok hızlı bir şekilde düştüğüne dair zaten Çin devletinin bizzat çıkarmış olduğu raporlar. Ve e, çok uzun zamandan beri Doğu Türkistan'daki özellikle on sekiz yaş altı genç kızların Çin'in iç bölgelerindeki fabrikalara götürülerek zorla çalıştırılması kampanyası son dönemde artık dünyada adına köle işçilik denen yeni bir kavrama dönüştü. Özellikle toplama kamplarındaki insanlar Bir süre sonra artık Çin'deki, önce Çin'deki fabrikalara götürüldüler. Çin'deki fabrikalara götürülürken yolda kameralara yakalandıkları için artık toplama kamplarının kenarlarına yapılan fabrikalara zorla köle olarak çalıştırılıyorlar. Aynı zamanda Doğu Türkistanlıların özellikle pamuk toplama işinde zorla ve köle şeklinde çalıştırıldıkları yönünde çok ciddi uluslararası kuruluşların raporları nedeniyle e, biraz gündemi takip eden herkes bilecektir ki e, artık Avrupa'da ve Amerika'da e, Doğu Türkistan'dan gelen pamuk ve onun üret, ondan üretilen mamullere karşı ciddi bir boykot söz konusu. Hatta en son H M bu boykotu yaptığı için Çin'de biliyorsunuz başına bazı sıkıntılar geldi. Şimdi bu şekilde bu şekilde Doğu Türkistan'daki insani varlığımıza, yani Müslümanların insani varlığını yok edip hepimizi Çinlileştirmek için her türlü işkence, katliam, zorbalığı kullanıyorlar. Çinliler aynı zamanda aynı İspanyol Engizisyonunun Endülüs'te yaptığı gibi Doğu Türkistan'daki Müslüman varlığın kökleri olan camilerimizi, özellikle tarihi camilerimizi yıkıyor. Örnek vermek gerekirse Hoten şehrinin Keriye ilçesindeki Küçük Hetkaş Camisi'ni dört yıl önce uydudan baktığınız zaman yerinde duran cami bugün tamamen bir boşluk şeklinde. Mezarlarımızı yıkıyorlar. Mezarlar biliyorsunuz bir Müslüman toplumun ve İslam öncesi de Türk toplumlarının tapu senedidir. Orada, orada bizim yaşadığımızın delilidir. Ve bunları da yok ederek oradaki varlığımızı yok edip yarın öbür gün bunlar, bunlar, bunlar yaşamıyordu zaten demenin peşindeler. Yani bu biraz önce anlattığım her şey aslında bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli soykırımın önlenmesine yönelik sözleşmenin bütün unsurlarını taşıyor. Yani bugün artık bazı ülkelerin parlamentolarında kabul edildiği gibi Doğu Türkistan'da yaşananın adı her dilde soykırımdır. Kısaca özet olarak Doğu Türkistan'da bugün yaşanan e, şeyler, yaşanan soykırımın genel çerçevesi budur İsa Hocam.
Hocam ağzınıza sağlık. Ee, başta da belirttiğimiz gibi kısa bir program olacaktı zaten. Allah razı olsun. Ee, genel hatlarıyla tabii yirmi dakikada değil yirmi saatte de özetlenecek bir e, olay değil.
Evet.
E, senelerdir, iki yüz elli yıllık dediniz değil mi?
Evet, evet.
iki yüz elli yıllık bir dava.
iki yüz elli yıldır bir varlık mücadelemiz var, evet.
Evet. iki yüz elli yıllık bir davanın iki, yirmi dakikada ya da iki saatte anlatılmasının yolu yok tabii ki. Ee, İnşallah biz e, karınca kararınca ilerleyen haftalarda yirmişer dakikalık yine programlarla e, Doğu Türkistan'ın tarihine, e, yine çok bilinen, e, doğru bilinen yanlışlara değine, değiniriz hocam inşallah sizin nezdinizde, sizin e, vasıtanızla.
İnşallah, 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 inşallah. Tabii ki.
E, hocam mesela en çok e, içimi acıtan, canımı yakan şeylerden biri de şeydir.
Evet.
Mesela Hani isimler var ya, isimler. Yani Orta Asya diyoruz ya.
Evet.
Orta Asya nedir Orta Asya? Orta Asya mı Türkistan mı? Yani e, buradan başlamak üzere, buradan başlamak üzere bu konulara girmemiz gerekiyor hocam.
Kesinlikle Türkistan. Tamam.
İnsanlar bilmiyor.
Tamam.
Yani biz de cahilane e, öncesinde bunları kullanıyorduk.
Tamam. İnşallah.
Orta Asya'dan geldik. Orta Asya'dan gelmedik. Türkistan'dan geldik.
Türkistan'dan geldik. Kesin. Ben aynı zamanda Türk tarihinin başlangıcını çalışmaya çalışan bir akademisyenim.
Evet.
Ee, İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nde doktora yapıyorum. Çalışma alanımda Türk tarihinin başlangıcı. Çok güzel olur. O tarihte oradan itibaren başlarız. E, güncele geliriz.
İnşallah.
E, sorusu olan arkadaşların sorularını alırız. Böylece inşallah e, her hafta çok sıkmadan yirmişer dakikalık programlarla e, Doğu Türkistan ve Türk tarihinin e, geneli hakkında e, dinleyenlerimizi bilgilendirmeye çalışırız.
İnşallah. Şimdiden buradan söyleyelim. Ee, Doğu Türkistan'la alakalı sormak istediğiniz, hocama sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri mesaj olarak e, İyi Dünya Derneği sayfasına gönderirseniz biz de hocamla bu soruları inşallah cevaplamaya çalışırız. Hocam müsaadenizle canlı yayını bitirelim inşallah.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Ee, inşallah e, Allah Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için.
Cenab-ı Allah devam. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Bu benim için bir görev, bir nimet.
Sağ.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Estağfurullah. Hocam küçük de olsa bir katkıdır hocam inşallah. Bu Rabbim kabul buyursun. Zulme rıza zulümdür.
İnşallah. Cenab-ı
En azından sessiz kalmamış olalım bu şekilde.
Kesin, kesin. Safımız belli olsun. Karınca karar, karınca gibi, o su taşıyan karınca gibi.
Evet.
Bizim tek ümidimiz Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. Başka bir yaptığımız amele, sayemize güvenecek durumda değiliz.
Evet. Ee, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi Firavun'un karşısında olmak yetmez.
Evet.
Musa'nın yanında olmak lazım.
Evet.
İnşallah Musa'nın yanında olanlardan etsin Rabbim. Peki selam ve duayla hocam.
Amin, amin, amin. Eyvallah. Eyvallah. Müslüm Başkan'a da rahmet olsun inşallah.
Amin hocam. Allah razı olsun. Peki hocam. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullah.